Arkadaşlar bir topumuz var. Şu şekilde. Belli bir yükseklikten arkadaşlar aşağıya bırakılıyor. Ve bu topumuz arkadaşlar belli bir yüksekliğe çıkıyor. Tekrar aşağı iniyor arkadaşlar. Şöyle bir zeminde. Evet, bu zeminin yüksekliği arkadaşlar, topun bırakıldığı arkadaşlar yükseklik iki üzeri on iki metre. iki üzeri on iki metre. Sorumuz şu arkadaşlar. iki üzeri on iki metre, metre yükseklikten bir top yere bırakılıyor. Yere her vurduğunda düştüğü yüksekliğin yarısı kadar zıplıyor. Evet. Yere düştüğünde düştüğünde yüksekliğin yarısı kadar zıplıyor. Yüksekliğin yarısı kadar kadar zıplıyor. Arkadaşlar bakın iki üzeri on iki metre yükseklikten bırakılan bir top yere düştüğünde yüksekliğin yarısı kadar zıplıyor. Üçüncü kez zıpladığında kaç metre yükselir? Üçüncü kez zıpladığında kaç metre yükselir? Değerli arkadaşlar, hemen şöyle çözümünü yapalım. Birinci zıplama. Birinci zıplama. Evet. Arkadaşlar ilk yüksekliğimiz ne? iki üzeri on iki. Bunun yarısı kadar arkadaşlar zıplayacak. ikiye bölelim. Arkadaşlar bunun üstü birdir. iki üzeri on iki, iki üzeri bire bölmek demek. iki üzeri on ikiden bir çıkarmak demek. Payın üstünden paydanın üstünü çıkarıyorduk. O da iki üzeri on bir yapar. Şimdi ikinci zıplama nasıl olacak? İkinci zıplamaya geliyoruz arkadaşlar. İkinci zıplamada da iki üzeri on biri tekrar ikiye böleceğim. O da iki üzeri on birden bir çıkaracağız. iki üzeri on yapacak arkadaşlar. Geldik üçüncü ve son zıplama. iki üzeri onu ikiye böleceğiz. iki üzeri on eksi bir. O da eşittir iki üzeri dokuz. Evet. Bize üçüncü kez zıpladığında kaç metre yükselir diyordu. Arkadaşlar iki üzeri dokuz yükselir diyoruz.
Diğer bir sorumuz üçgenin alanı verilmiş. Evet. Bir tane üçgen çizelim. A, B, C üçgenimiz. Kenarları dört üzeri üç santimetre ve arkadaşlar yine dört üzeri üç santimetre. İkizkenar bir üçgen verilmiş değerli arkadaşlar burada bize. Alan A, B, C arkadaşlar kaç santimetre karedir diyor. Şıklarımız değerli arkadaşlar. iki üzeri on, B şıkkı değerli arkadaşlar iki üzeri on bir, C şıkkı iki üzeri on iki ve D şıkkı değerli arkadaşlar iki üzeri on üç. Evet. Üçgenlerde alanı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Tabanla yüksekliği çarpıyorduk. ikiye bölüyorduk. dört üzeri üç çarpı dört üzeri üç bölü iki. Evet. Tabanlar aynıysa üstleri ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? Topluyoruz. Evet. Hemen dört üzeri üç ile üçü toplarsak ne yapar? altı bölü iki üzeri bir. Arkadaşlar dördü nasıl yazarım? ikinin karesinin karesi şeklinde yazarım. Pardon. dördü dördü ikinin karesi şeklinde yazdım. Üst aynı yine. altı olarak kaldı. iki üzeri bire böleceğim. Sonuç arkadaşlar iki üzeri. Bakın iki ile altıyı çarparsam ne yapar? on iki. iki üzeri on iki bölü iki üzeri bir. Evet arkadaşlar iki üzeri on iki, iki üzeri bire bölersem on ikiden bir çıkartacağım. on ikiden bir çıkarınca ne olur? iki üzeri on bir. Hangi cevap şıkkımız? B. Evet, başka bir sorumuzla devam ediyoruz. beş üzeri eksi ikinin üçüncü kuvveti çarpı yüz yirmi beşin eksi üçüncü kuvveti bölü yirmi beşin karesi çarpı beş üzeri eksi bir. Sonucu hangisine eşittir?
Evet. Şıklarımız A şıkkı beş üzeri eksi dokuz, B şıkkı beş üzeri eksi on, C şıkkı beş üzeri eksi on bir ve D şıkkımız beş üzeri eksi on iki. Evet, burada verilen sayılara baktığımızda hepsi de beşin kuvveti şeklinde yazılabilen sayılar. beş üzeri eksi ikinin üçüncü kuvveti ne yapar arkadaşlar çarptığımızda? Eksi altı yapar. yüz yirmi beş beşin kaçıncı kuvvetiydi? Arkadaşlar üçüncü kuvveti. Bunun da eksi üçüncü kuvvetini alacağız. Evet. Bölü yirmi beş beşin eksi e, karesi. Bunun da eksi ikinci kuvveti çarpı beş üzeri eksi bir. Evet. İşlemimizi biraz daha sade hale getirirsek beş üzeri eksi altı çarpı beş üzeri, şu üstler biliyorsunuz çarpılır, eksi dokuz oldu. Evet. üç ile eksi üç çarptık, eksi dokuz bölü beş üzeri iki ile eksi ikiyi çarptık. Eksi dört çarpı beş üzeri eksi bir eşittir. Arkadaşlar üstler biliyorsunuz toplanır. beş üzeri eksi altı ile eksi dokuzu toplarsak eksi on beş bölü üstler yine topladığımız zaman beş üzeri eksi beş yaptı. Evet. Bakın tabanları aynı, üstleri farklı olan bir bölme işleminde taban aynen yazılır. Payın üstünden paydanın üssü çıkartılır. Yani paydanın üssünün işareti değişir de diyebiliriz. Eksi beş çıkarma demek arkadaşlar. Bakın eksi beşin arkadaşlar eksi eksi beş şeklinde de yazabiliriz yine gözüksün diye. Arkadaşlar ne yapacağız? İki tane eksi ne yapar? Çarpışır ve artı olur bakın. Zaten kendiliğinden çarpıştırdık. Artı oldu. Evet. O da sonuç itibariyle ne olur? beş üzeri eksi on beş ile artı beş toplarsak ne yapar? Eksi on yapar. beş üzeri eksi on hangi cevap şıkkımızda var arkadaşlar? B şıkkımızda var. Evet. Yeni bir sorumuzla devam edelim.
on iki üzeri beş bölü dört üzeri beş çarpı yirmi yedinin karesi bölü dokuzun küpü. İşleminin sonucu hangisine eşittir? Cevap şıklarımız arkadaşlar A şıkkı üç üzeri beş, B şıkkı dört üzeri beş, C şıkkı dokuzun karesi, D şıkkı yirmi yedi. Evet, baktığımız zaman burada değerli arkadaşlar üstleri aynı olan sayıları direkt bölebiliyor muyduk arkadaşlar? Yani on ikinin beşinci kuvveti var. dördün de beşinci kuvveti var. O zaman on iki bölü dördün beşinci kuvveti şeklinde yazabilirim bunu. Diğer sayıda herhangi bir işlem yapabilir miyim hemen? Yapamam. O zaman yirmi yediyi üçün üçüncü kuvveti şeklinde dönüştürürüm. Bölü dokuzu da üçün karesi şeklinde dönüştürürüm. üçün karesinin üçüncü kuvveti eşittir. Arkadaşlar on ikiyi dörde bölersem üç. üçün beşinci kuvveti çarpı üç üzeri üçün karesi ne demektir arkadaşlar? üç üzeri üç ile ikinin çarpımı altı. Bölü arkadaşlar üç üzeri iki ile üçü çarparsam altı. Değerli arkadaşlar burada bakın üç üzeri altılar aynı. üç üzeri altılar aynı olunca aynı sayı pay ve paydadaysa bunlar arkadaşlar direktmen birbirini götürür ya da birbirine bölümü birdir deriz arkadaşlar. Evet. Buna, buna bölümü birdir deriz. Evet. Sonuç ne olur arkadaşlar? üç üzeri beş. Evet. Hangi şıkkımızda var? A şıkkında.